Evladım uyan uyan hadi kalk.
Babaanne uyandım da ellerini kaldırır mısın?
Ellerimi kaldırmamı mı istiyorsun? Al.
Evet. Sen hayırdır babaanne?
<laughs> Ay çok pis vurdun bana.
He?
Küçük böcek bak şimdi. Annengil gittiler, sana bugün ben bakacağım, tamam mı?
Ya sen kimsin? Sen daha kendine bakamıyorsun, bana bakacakmış.
Ama ama evladım.
Bak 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 bak.
Dur dur dur. Heh.
Şöyle camdan izleyeyim seni az bir şey.
Sen camda mısın şu anda? Evin içinde gözüküyorum ben de.
Evet. Hayır, camdaki kızım ben.
Allah Allah, ben seni niye göremiyorum? Ay.
Aha buradayım ya.
Ve Allah Allah, rüya mı görüyorum, ne oluyor ya?
Sen hayal görmeye başladın. Senin ilaçlarını içmiyor mu?
Evet evet, bak kapının arasına sıkıştım şu anda da. Çekil.
Kim, sen mi?
Evet evet evet. Evet evladım.
Ala ala.
Hayda, ne oluyor ya? Şimdi ben, ben ne yapacağım?
Çarpılıyorsun galiba.
Çarpılıyorum. Evet neyse, sen beni durdurmaya çalışacaksın evladım. Tamam mı?
Evet, şimdi sen neredesin?
Ben neredeyim? Şu canımı bir fullleyeyim.
Sen bir canlı bir fulle. Ben geleyim, bir çelik sopa aldım elime. Ondan bir kafana kafana vurayım.
Çelik sopa mı aldın?
Evet.
Bak evladım. Çarparım sana. Gel buraya bakayım.
Bekle sen. Sen neredesin şimdi? Konum at, konum at, konum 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 konum.
Konum atıyorum sana. Dur bekle. Şimdi geliyorum. Sen neredesin?
Sen ne yapıyorsun lan? Kafanı kapıya sıkıştırmışsın.
Ne kafası? Ben e, şu anda evin içindeyim evladım.
Aa şöyle kafanın ense köküne bir vurduk muydu?
Ay çok pis vurdun evladım. Çok sinirlendim evladım.
Sen hayırdır, sen kim oluyorsun da sinirleniyorsun? Şunu da bir al.
Ay bir dakika ama evladım.
Mükemmel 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 ötesi.
Bak. Bak minik minik bebeğim. Böyle yaparsan sana sana e, kabak e, haşlaması yediririm ha. Nerede?
Iy, ben sevmem.
Pırasa, pırasa yersin, ıspanak yersin. Böyle kötü davranırım sana, tamam mı? Vurma bir dakika bekle. Şu çiçeği bir sulayayım.
Hiç ben sevmem. Sen git çiçeklerini bir sula. Ben şöyle kendime birazcık enektar arayayım.
Bekle. Sen anahtar topla.
Ne oluyor oğlum?
Evet evladım.
Şimdi şuradan bir şöyle bir bakalım. Sağıma çevireyim kafamı. Burada bir şey yok.
Sen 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 şu anda benim kafama şunları ataraktan evladım, tamam mı? Yani saç, saçımı ne hale getirdin?
He.
üç numara oldum. Erkek gibi oldum.
E zaten erkektin. Ne değişti? Hiçbir şey.
Erkek değilim ben. Ben senin babaannenim. Nasıl konuşuyorsun babaannenle? Seni küçük bücür.
Ya kafasında saç olmayan babaanne mi olur? Tipe bak ya.
Ya saçı ektirdim oğlum bak. Görmüyor musun? Gürleşmiş çıkıyor. <laughs>
Ya bırak ya. Aynı saç bende de var.
Aa sen de kelsin. Bana diyene bak. Keli olan gel buraya.
E ben çocuk olduğum için olabilir mi?
Bana bak. Sana bundan sonra keli olan mı desek? He?
Aa mantıklı bak. Keloğlan güzel işlemiş.
Mantıklı. Evet şimdi görevleri yaparsam ben kazanırım gençlik.
Değil.
Bunun e, şeyini gördük. Sen ne yapıyorsun yukarıda? Hacıt?
Ha, ben enektar topluyorum. Birazdan kafana molotof, bomba.
Molotov bomba. Hmm, güzel. Severiz.
Şöyle bardak.
Ama bak bu hainlik.
Elime ne geçerse.
Bu hainlik de.
Abi bir kalkamadım ya.
Şöyle enektarlarımızı bir toplayak.
Şu sinek ilacını ben sana bir sıkabilseydim.
Şunu bir alsana. Tamam.
Ama bir, bir yakınıma bir gel ama hep böyle yaparsan olmaz ki, ben zaten hareket edemiyorum. Bir gel yanıma.
Nasıl hareket edemiyorsun? Yaşlı moruk.
Gel buraya gel.
Aa!
Aa, bak evladım, arada bize de bir fırsat ver. Bize de bir şans tanı, tamam mı?
Vur kapıyı kır. Babaanneme, babama söyleyeceğim.
Hop.
Hemen babama söyleyeceğim.
<laughs>
Kapıyı da kırdın.
Baban yenisini alır oğlum. Babam mobilyacı zaten. Ankara sitelerde mobilyacı.
Mobil Mobilyacı mı?
<laughs> Evet.
<laughs>
Kapı yapar. Şimdi ben şunu da sulayayım. Aa, niye sulanmıyor lan bu?
Sen ilaçlarını neyin bir iç.
Ben ilaçlarımı alayım evladım. Çok canım gitti.
Hasta olacaksın, öleceksin, kalacaksın başımıza şimdi uğraştırma.
Neredesin sen?
Sen beni boş ver oğlum.
Sen bir şeyler buldun gene elinde. Anlamadım ama.
Yok lan hiçbir şey bulmadım. Ne bulacağım be?
<gasps> Abo, sesler geliyor.
Ne sesi?
Korkunç sesler duyuyorum. Büyük sandık açtın galiba sen, değil mi? Sandığımda büyük hissediyorum.
Yok be, ne sandı?
Evet evet, beni kandıramazsın. Ben şu silahı bir...
Ne kandıracağım be? Sen, seninle işim bile olmaz benim. Tipe bak.
Tamam tamam evladım.
Yaşlı moruk seni.
Ama bak çok hakaret ediyorsun. Yaşlarına karşı azlık saygılı olman lazım. Yoksa tekmeyi yersin. Neredesin sen?
Seni bir bulayım, ben sana saygı göstereceğim.
Bak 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 bak. Seni küçük böcek. Yer elması. Neredesin sen?
Ne diyorsun lan?
<gasps> Aman ya Rabbim.
Lan havada kaldın.
Allah cezanı versin. Ayağımda arasını kaldım.
Arkadaşlar babaannemi idam ediyorum.
<laughs>
<laughs>
Hayır. Çatıda kaldım.
Lan orada nasıl kaldın?
Ne bileyim. Oğlum senin.
İn.
Seni var ya bücür böcek.
Allah! Hayır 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 hayır.
Gel bakayım buraya. Sen şimdi.
Şu kapıyı kırsana. Babaanne vur şu kapıyı kırak. Ha, vuramazsın ki, vuramazsın ki, vuramazsın ki.
Yok yok, sen bir çık oradan. Vuramıyorum orada, bir çık da. Gel.
Hayır!
<laughs>
Oğlum.
Evladım.
Babaanne ne yapıyorsun? Altımdan çekil.
<laughs> Evladım.
Allah Allah.
Evladım benim canım. Canım çiçeğim. Şunu alayım bari.
Kötü şeylere maruz bırakıyorsun beni ya.
Abicim hiçbir şey yok mu burada? İlaç milaç. Ama canım çok gitmiş benim. Böyle hainlik yapmışsın sen.
Eee kardeş.
Kardeş değil, ben senin babaannenim. Nasıl kardeş kardeş konuşuyorsun ya? Bir türlü öğretemedik adama.
<laughs>
Şimdi şunu alayım.
Sen neredesin?
Neredesin? Sen neredesin bebeğim? Neredesin? Küçük bücür böcek.
Bak bana böcek deyip durma. Vallahi kafana bomba yatırma.
Yer elması neredesin?
Ne?
Yer elması.
Arkadaşlar bu bir savaş ilanıdır. Vitesimi taktım ikiye. Çektim verdim ara gazı. Vutu tu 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 diye geliyorum, bekle.
Hadi gel bakayım evladım. Seni bulursam, seni bulursam, seni bir bulursam var ya, seni çiklet gibi çiğneyeceğim.
Bekle oğlum sen. Senin hayatını kaydıracağım babaanne. Sen kim oluyorsun da beni buluyorsun be?
Seni bulacağım şimdi, seni göreceksin.
He, bulursun bulursun, bekle.
Neredesin evladım?
Şey, konum at, ben bulurum seni.
Konuma gel. Dur evladım.
Neredesin? Neredesin?
Evladım ben neredeyim bilmiyorum. Ben şu anda seni arıyorum. Söylemeyeceğim. Ara bul anasını satayım.
Tamam.
<laughs>
<laughs> Kesin arka bahçedesindir.
Aa, görevleri biliyor.
<laughs>
Çakal Carlos.
Ya arkadaş.
Şimdi
Bu babaanne çok yavaş ama ya. Hiç gitmiyor, şuna baksana.
sen neredesin oğlum?
Ya oğlum bilmiyorum nerede olduğumu bilmiyorum ya. Bir bilsem seni yakalayıp
Etrafında ne var? Etrafındakilerini söyle.
ee, ön bahçedeyim. Gel hadi.
Yalan.
Yalan. Yalancı.
Yalan söyleme gözlerime bak bu kez.
Bak o kız. Ay vay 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 sese bak.
Sen ilaç topluyorsun içeride. Vay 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 aslan kardeşim ya.
Şaka. Şaka. Neredesin?
He? Konum at söyleyeyim.
İlaç topluyorum dedik ya.
Al kardeşim.
Aa, aldım kardeşim, geliyorum dur.
Ee, gelirsin.
Koş lan. Koş koş koş. koş.
üç yılda gelirsin inşallah.
<laughs> Oğlum çok yavaş.
Lan kalk artık. Lan karakter kalkmıyor benim.
<laughs> Ya bu, bu çok yavaş ama bu böyle bir şey olamaz ya.
Heh, tamam. Al, o karşındaki ayakkabıları al.
Ama üf. Abi böyle yavaşlık olamaz. Kapıya sıkıştım şimdi.
Kapıyı <laughs> Tamam hadi gel açtım kapıyı.
Ya atma onu. Atma. Atma. Dur bir. Üf.
Şöyle bir yan.
Aha patlamadı.
Lan kapı kır. Oğlum nasıl patlamadı?
Hayır.
Yanıyor şu an. Patlamadı diyor, yanıyor bir yandan.
Ay yanıyor muyum? Ama bir dakika vurma, bir dakika dur bir dakika.
Hop şöyle al, tamam al.
Ben, ben kalkamıyorum. Ne oldu bana?
Nasıl kalkamıyorum? Bekle, yanıyorsun. Yandan bitsin. Heh, kalktın.
Ay Allah'ım ya. Yalnız şöyle bir şey var Hacı abi. Sen yandı gözüküyor, gö- görüyorsun ya.
Heh. Hı hı.
Bende yanmıyor.
Sebebi ne biliyor musun?
Neyi kanka?
Laptop'tan oynadığın için ping giriyor.
Ya abi ben şu anda ne yaptım bilmiyorum, biliyor musun?
Harbi mi? Ya işte arkadaşlar sonucunuz ki çok sık video gelsin.
Vallahi billahi.
Çekemiyoruz ki Türkiye şartları.
Evet ya.
İnternet çekmiyor, Turkcell çekmiyor.
Bir şey söyleyeceğim. Şu anda benim kafamın içinden geçen bir tane şey mi var?
Benim.
Bana böyle geliyor. Kazık mı var?
Evet.
Ya böyle bir şey olamaz ya.
<laughs>
Bir dakika gel bir kapak fotoğrafı alayım bari. Şu yanıma çık da şuraya.
Şöyle kardeşim dur geldim abi.
Gel şöyle yakına şuraya çık. Suratımıza saplanmışken. Du, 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 duvarın üstüne çık, duvarın üstüne.
Teyze bir dur.
Ha dur öyle.
Şöyle çek bakayım.
Bekle. Bekle dur geliyorum. Şöyle bir döneyim.
Şöyle çek babaanne.
Ha güzel mi?
Güzel. Ben ne bileyim, ben göremiyorum. Ben döndüğüm an karakter dönüyor.
Şu anda çok güzel oğlum valla. Suratımda ne var bak görüyor musun?
Vallahi mi? Sen şimdi nane yemedin mi?
<laughs> Yemedim.
Hı.
<laughs> Ama onu atma bak. O terbiyesizlik. Öldüm zaten canım kalmamış. Böyle bir şey olamaz ya.
Hı. Şu popişine bir al bakayım oynayı.
Aha. Gel buraya.
Oğlum gene konsol hatası verdi. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Evet tamam. E, konsol konsol nasıl kapanıyor canım?
Biz bunu nasıl kapatıyorduk? Dur bekle bakacağım.
Hadi bakayım sen.
Hayda, konsol hatası kaldı orada aşağıda.
Neyse sıkıntı yok. Devam et abi, boş ver.
Devam et kardeş. Dur lan ne yaptım?
Sen niye durdun?
Ben bir yanlış tuşa bastım da enter'a bastım yanlışlıkla.
Ama bu ne oğlum, sen her tarafımı hançerlemişsin. Karnımın göbeğimin ortasında şey çıkmış.
Evet bir tane de. Aaaa!
Ha, gel lan buraya.
Ya babaanne senin suyun kaynadı.
Çakal seni.
Ben seni artık yavaştan bir göndermem lazım.
<laughs> Bir, bir dakika dur. Bir dakika bir dakika bir dakika. Şu ayakkabıyı almam lazım.
O ayakkabıyı bırak lan. Dedemin ayakkabısı o.
Dedenin ayakkabısı aldım. Yine bir şey değişmedi.
E zaten. O ayakkabı ne işe yarıyor bilmiyorum.
Niye böyle oldu?
Yüksek ihtimal o hasarları falan azaltıyor.
Abi bir dakika, bu şeyi attı clear falan filan diyor. Silemiyor muyuz şeyi?
Kanki yok, onu istemiyor. O konsol hatası verdi şu an.
Bir dakika dur ben.
Sen pingin var ya hani ondan dolayı.
Aa yo, sildim abi. E S C'ye bas sil. Kanka.
Ha, kli Aa, yanlışlıkla leave game diyordum ha.
Siliniyormuş. Aman ha, şu tipime bak. Allah'ım yarabbim, her tarafım ne halde ya.
Bakayım maymuna benziyorsun aynı.
Maymun ama çok terbiyesizsin.
<laughs>
Ama bak ben seni yakalarsam çok pis döveceğim.
Teşekkür ederim. Gel babaanne gel götüreyim seni şöyle ya.
Bir ayağa kalkarsam, kalkabilsem. Kalkamıyorum ben. Niye böyle oluyor ya?
Ya bekle bekle kalkarsın bir otuz üç.
<gasps> Abo oğlum.
Şu popişine bir tane bıçak sapladım.
Ama ben yamuldum oğlum, böyle bir haksızlık bu ya.
Neye haksızlık? Yaşlı moruksun kardeş.
Ama bak moruk moruk diyorsun ya, yaşlı izleyicilerimiz vardır. Ayıp o diyorsun yani. Yapma böyle şeyler.
<laughs> Ama bu bir mizahtır yani.
Terbiyesiz ya. Mizah değil, mizah, mizah. Abi, abi kuyruk, kuyruğumla geziyorum yemin ederim.
Gel bakayım. Al bakayım şunu. <laughs>
Ben seni göremiyorum. Sen neredesin abi?
Arkandaydım.
Abi şimdi neredesin?
Aşağıdayım. Bak buradayım.
Abi böyle bir şey olamaz ya.
Kapıya nasıl sıkışabiliyorum? Bu nasıl bir beyin?
Ben de anlamıyorum ki.
Oh no.
Top gibi vurdum.
Heh tamam.
Evet. Görevim ne? Şu anda görevim ne? Benim?
Son görevimi yapıyorsun?
Hayır. Daha pil toplayacakmışım. Gel buraya.
Ha. Sen ben iniyorum aşağı, hadi görüşürüz. <laughs>
<laughs> Adam gitti ya. Oğlum bu ne? Beni ne hale getirmişsin? Her tarafımı saplamış bir şeyler.
He. Aa, babamın çekicini buldum. Gel kafana saplayacağım.
Hayır bir dakika dur ya. Bir can bulamadım daha. Hiç can kalmamış. Hatta bu oyun haksızlık yaptı bana.
Ne yaptı?
Hiç, hiç can falan vermedi.
Allah Allah. Al bakayım.
Ama ben seni yakalardım. Yemin ederim ben seni yakalardım ya.
<laughs>
Yemin ederim ben seni yakalardım ya.
Hayır.
Ha ne oldu? Ne oldu lan?
Hayır. Tamam iyi, ben orada değilim. Nereye gidiyorsun? Aa, şabalak.
Abiciğim bak. Bir kalkarsam.
Ya ben niye düşüyorum? Ben niye düşüyorum?
Ben niye kalkamıyorum anlamadım ki.
Kartal kalkar, dal sarkar, dal sarkar, kartal kalkar.
Hah. Şimdi seni o camdan aşağı atacağım. Gel bakayım buraya.
Sen kim oluyorsun da beni camdan aşağı atıyorsun lan yaşlı moruk?
Eee, <laughs> sen konuş konuş seni.
Ya sal beni.
<laughs>
Sal beni gideyim. Ömrümde bir kara meleğim Nalan.
Bir şey söyleyeceğim. Benim görevim ne şu anda?
Ne bileyim sağ üstte sol üstte yazıyor.
Ama hiç, vuruyorsun hiçbir şey göremiyorum ben. Bir dakika vurma. Bir dakika.
Ha dur kafandaki sopayı alayım mı?
Abicim beni öyle bir şey yaptın ki.
Kapıymış o.
Beni öyle bir şey yaptın ki vurdun ki.
Dur lan kapıya sıkıştım. Ne oğlum?
<laughs>
Ya gene konsol hatası verdi.
Aha ilaç buldum çok şükür.
Clear.
Oh.
Oğlum içme içme. Babaanne öleceksin. Ah kaldım ben. Ah. Ah babaanne öldürdün beni.
Kaldın mı?
Al ayağım kırıldı ya.
Abi sen neredesin şu anda? Ben de gözükmüyorsun gene. Hay Allah ya.
Önündeyim. Ya babaanne yaptı terbiyesizlik.
Önümde misin?
Kaldım ben böyle. Öldüm ya.
Nasıl öldün?
Ya yukarı kata çıktın öldüm ben. Kalkamıyorum ayağa.
Nasıl öldün?
Bildiğin.
Tekme atayım.
Helal babaanne. He?
Tekme atsam?
Gel bul at.
Bir dakika, seni bulabiliyor muyum peki?
Ben bulursun zaten daha iki geçtin yerdeyim.
Bir dakika. Sen şu anda yerde misin?
Evet.
Konsolu sildin mi?
Evet. Konsol sildikten sonra kaldım işte. Öldüm ben.
Bir dakika dur.
Ne ne ne.
Geliyorum, bekle, seni dirilteceğim şimdi. Elektroşok cihazını aldım, geliyorum.
Ne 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 ne.
Abi bu ayakkabı ne kadar hiçbir alta yaramıyor. Ayakkabı giymeme rağmen hiçbir şey olmuyor ya.
Ne ne ne.
Ne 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 ne.
Ne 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 ne.
Abi şöyle bir...
Ne ne. Hadi gelsene.
Ya geleceğim de. <laughs> Çok yavaş oğlum bu, gitmiyor bu ya. Her tarafıma saplamışsın.
Allah'ım yarabbim ya. E kaşınıyorsun kardeş.
Bir dakika kardeş, sen e, şu anda ben seni
Bak kapıdan gir sola dön, sola dön, soldayım bak, soldayım.
şu yerdesin.
Heh. Aa helal lan.
Dirildi mi?
Drill boy. Bakacağım.
Dirildi mi? Hadi bakayım.
Bilmiyorum. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Hadi bakalım, dirilttik, elektroşoku verdim vallahi.
Ee, bakıyorum babaanne çok titriyorum. Vurma da bir kalkayım.
Şimdi ha, şimdi oldu herhalde. Ne oldu bebek?
Ne diye oldu?
<laughs> Neydi?
Şeyde kaldım. Sanki ceset saklıyor bana. Ben kaldım burada. Evet.
Ya.
Şok tabancası da bir işe yaramaz. G G kanki. Kaybettik.
Ya. E, kaybettim.
Bugün de kaybettik.
Kaybettim maçı, o zaman ben kazandım.
Neyse. Yapacak bir şey yok.
Hoşçakalın, bay bay.
Bye bye.